Ellerinizi böyle koyalım.
Kalmak zorunda değilsin.
Beni düşünme, iyiyim ben.
Neden ama beni tanımıyorsun bile.
Korkuyor musun?
Sanki bunun meme kanseri çıkmasını istiyor gibiyim.
Saçmalama canım, olmayacak öyle bir şey. Yapma bunu kendine.
O zaman benim hatam olmayacak.
Bu her neyse senin hatan değil.
Bazı şeyleri kontrol edebilirsin. Her zaman değil belki ama en azından aptalca riskler almak zorunda değilsin. Ben aptallık ettim.
Ama eğlendin.
Senin böyle pişmanlıkların var mı?
Olmaz olur mu?
Sibel Hanım, sizi böyle alabilir miyim ben? Yalnızca bir tane kaldı. İyi misiniz?
Sağ gözüm sanki göremiyorum.
Buyurun.
Hocam müsait misiniz?
Tabii. Hastayı göz testini aldınız mı?
Şimdi oraya geçeceğim. Alıyoruz.
Tamam. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bu Figen Hanım'ın yanındaki kadın Sibel.
Hı hı.
Konuşurlarken duydum. Daha önce tanışmıyorlarmış. Siz biliyor muydunuz?
Yani
Bu bulduğumuz şırınga ona ait değil mi?
sanıyorum.
Hocam peki bununla ilgili konuştunuz mu?
Daha değil. Doğru zamanı bekliyorum.
Hocam lütfen beni yanlış anlamayın ama bu tür insanlar için doğru zaman yoktur. Başka birine zarar vermeden bir an önce konuşsanız iyi olur.
Tamam tabii. Halledeceğim. Siz konuşmayın. Ben hallederim. Tamam.
Tamam. Rahat mısınız? Hı hı. Bununla sol gözünüzü kapatın.
Gözündeki körlük bize meme kanseri olmadığını gösteriyor. Muhtemelen nörolojik bir şey.
Biz bugün tanıştık. Bu sabah.
Biliyor musun, ben de zaten bu konuyla ilgili sana bir şeyler soracaktım. Bunun içinden inşaat silikonu çıktı.
Ne? Ah.
Bu yaptığınız şeyin ne kadar tehlikeli bir şey olduğunu burada sana saatlerce anlatabilirim. Ki gerçi sen bunu zaten biliyorsundur. İnsanlar yüzlerindeki asimetriden şikayet ediyorlar. Ondan sonra bunlar yüzünden enfekte oluyorlar ya da biz bunları suratlarından çıkartırken doku kayıpları yaşanıyor.
Doktor bey, belki bana inanmayacaksınız. Ben bunu bugün hayatımda ilk defa yapacaktım. Gerçekten. Sonra böyle bir olay oldu. Ve yani bunun bir işaret olduğuna karar verip vazgeçtim. Bugün sizle karşılaştığımda müşteriye falan gitmiyordum ben. İşi bırakmaya gidiyordum. Yemin ederim doğruyu söylüyorum. Yani ben gerçekten insanların nasıl bu kadar acımasız olduğunu ben de anlamıyorum. Beni ihbar etmek isterseniz hakikaten anlarım sizi. Çok çok özür dilerim. Of.
Gidebilirsin. İnanıyorum sana. Ama o çalıştığın insanların telefonunu bırak.
Tamam, hemen.
Başka insanlar mağdur olmasın.
Haklısınız. Burada bir kısmı.
Bakın bu da benim numaram. Tekrar söylüyorum, eğer fikrinizi değiştirirseniz beni ihbar edin. Ama ben Figen Hanım'ın olduğunu gerçekten çok merak ediyorum. Beni bilgilendirirseniz çok sevinirim.
O kalsın.
Tekrar çok çok özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.